Məni candan usandırdı, cəfadan.
Selam Can, YouTube kanalıma hoş geldin. 13 günde heykelden taşa AYT Edebiyat video soru çözüm kampı devam ediyor. Emek abi kaçıncı gündeyiz? 7. gündeyiz. Konumuz ne? Divan edebiyatı. Sana divan edebiyatı ile ilgili çok güzel 10 tane soru hazırladım. Emek abi 10 soru ne ya? Tüh Allah kahretmesin abi, koskoca divan edebiyatından 10 sorumu sordun. Merak etme Can, daha bir sürü mega denemelerimiz olacak, mini denemelerimiz olacak. 5 soruda genel tekrarlarımız olacak. Biliyorsun yani bunları. O yüzden merak etme, her videonun tadını çıkar. Ben senin yerinde olsam arkama yaslanırım, elime bir kahvemi alırım. İlk önce soruyu durdururum, ben çözerim. Daha sonra Emek abimin de çözmesini izlerim. O zaman ben başlıyorum. Vaktini almak istemiyorum. Divan edebiyatı diyoruz. Başlıyoruz Can. Haydi bakalım, birinci sorudayız. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta bir eserin değil, bir konuda yazılmış bütün eserlerin ortak adıdır. Bak, bir eserin adı değilmiş, bütün eserlerin ortak adıymış. O zaman bu yani böyle tür gibi bir şey galiba, değil mi? Aynen. 13. ve 14. yüzyılda Anadolu'da hem bir tasavvuf akımı hem de bir sivil toplum hareketi gibi ortaya çıkan bir teşkilatın esaslarını işleyen, bu teşkilata girenlerin uymaları gereken kuralları anlatan bütün eserlere nokta nokta denmesi gelenekleşmiştir. Emek abi benim aklıma bu geliyor. Şimdi bir teşkilat var. Bu tasavvufla da ilgili, doğru insan olmakla da ilgili. Aa Emek abi hatırlıyor musun? Sen derslerde anlatmıştın. Bir tane esnaf teşkilatı vardı. Onun başında Ahi Evran vardı. Değil mi? Ahi Evran. Onun eşi vardı, işte bacılar falan vardı. Anlattın Emek abi sen hepsini. Evet. Bunlar aslında bir sivil toplum hareketi gibiydi. Neden? Çünkü bir esnaf loncasıydı. Esnaf dediğin toplumdaki bireylerden oluşmuyor mu? Oluşuyor. Peki Emek abi Ahi Evran deyince, esnaf loncası deyince, ahilik deyince, bak ahilik değil mi? Bu da güzel bir anahtar ifade olabilir. Emek abi şıklara bakıyorum. Benim aklıma hangisi gelebilir? Fütüvetname gelir değil mi Can? Tasavvuf akımı ile ilgili hem de bir sivil toplum kuruluşu diyor. Aslında ahiliğe, Ahi Evran'a, esnaf loncasına falan bir göz kırpıyor. Biz bu tür eserlere ne diyorduk? Derslerde de konuşmuştuk. Fütüvetname diyorduk değil mi Can? Zaten nameyi çıkar, geriye ne kalıyordu? Fütüvet kalıyordu. Zaten Ahi Evran'ı anlatırken bunu da anlatmıştık. Emek abi falname ile zaten alakası bile olamaz. Falname olması için gelecekten haber falan filan demeliydi. Emek abi Hamzaname olamaz. Hazreti Hamza, Hazreti Ali gibi değil mi? Böyle bir kahramanlığın falan anlatılması gerekiyordu. Emek abi Budalaname zaten olamaz. Halk edebiyatındaki bir eser. Kaygusuz Abdal'ın bir eseri. Garipname olamaz. Garipname de Aşık Paşa'nın eseri. O zaman geriye ne kalıyor? Fütüvvetten Fütüvvetname, Ahi Evran, Esnaf Loncası. Bak burada zaten sivil toplum kuruluşu hareketi falan diyor. Oradan da bana anahtar ifadeyi vermişsin Emek abim. İşaretledim, geçiyorum. Geldim Can ikinci soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kitab-ı Siyer-i Nebi. Aa Emek abi, Kitab-ı Siyer-i Nebi. Bak bu ünlü bir siyer demek ki. Tamam bak aklımda bulunsun. Nokta nokta tarafından 14. yüzyılda yazılmış Hazreti Muhammed'in hayatını anlatan ilk siyer kitabıdır. Emek abi ben dersi dinleyen bilgili bir öğrenciyim. Şu an soruyu işaretledim abi. Eser her ne kadar Arapçadan tercüme edilmişse de kendine özgü anlatımı ve çevirmenin eklediği manzum bölümlerle adeta yeni bir kişilik kazanmıştır. Emek abi Erzurumlu bir kadı vardı. Erzurumlu Kadı Mustafa Darir, hatırlıyorsun, ve onun yazdığı bir siyer vardı değil mi? Emek abi siyer dediğimiz neydi? Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını doğumundan vefatına kadar anlatan eserlerdi. Eğer sadece doğumu ve çocukluğu anlatılsaydı mevlid olurdu. Eğer sadece göğe yükselmesi anlatılsaydı miraçname olurdu. İşte sadece yaptığı hicret anlatılsaydı işte hicretname olurdu. Yaptığı işe göre sürümün adını değiştiriyordum. Benim yazılan ilk siyerim ne? Erzurumlu Mustafa Kadı Darir'in yazdığı siyerdir. İşaretledim, geçiyorum Can. Geldim Can 3. soruya. Aşağıdakilerden hangisi UNESCO tarafından doğumunun 800. yıl dönümünde 2007 yılının tüm üye ülkelerde onun adına anılması kararı aldırdığı sanatçıya ait değildir? Emek abi sen dersteyken anlatmıştın. 2007 yılı UNESCO tarafından hangi sanatçımız adına hangi yıl ilan edildi? Mevlana yılı ilan edildi değil mi? Bak Mevlana yılı ilan edilmişti. 2007 yılı UNESCO tarafından Mevlana yılı ilan edildi. Sen bu bilgiyi biliyorsan, Mevlana'nın eserlerini de birazcık biliyorsan soruyu yaparsın. Hangisi bu sanatçıya ait değildir diyor. Şimdi Mecalisi Seba Mevlana'ya ait mi değil mi? Söyle bakalım. Ait Emek abi. Aferin, ait. Mesnevi Mevlana'ya ait mi değil mi? Çüş yani Emek abi. Bunu bilmeyen de sınava girmesin zaten. Mesnevi Mevlana'ya ait. Evet Emek abi. Divanı Kebir. Kebir, KBR, Kübra, Kibir. Bak büyük divan, büyük demektir. Emek abi büyük divan, Divanı Kebir Mevlana'ya mı ait? Söyle bakalım. Evet abi Mevlana'ya ait. Doğru. Rebapname Emek abi Mevlana'ya ait. Sus. Git. Hayır bekle dur. Bekle, Rebapname ona ait değil. Emek abi Mektubat Mevlana'ya ait, ben biliyorum. Cevap Rebapname. Peki Emek abi Rebapname kime ait? Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'e ait. Bak Sultan Veled'e ait. Biz Sultan Veled'in eserlerini İriname diye kodlamadık mı? Bak İri Name, İntihaname, Rebapname, İptidaname. Biz bu şekilde kodlamıştık. İntihaname, Rebapname, İptidaname. O zaman Rebapname kime ait olacak? Sultan Veled'e işaretledim, geçiyorum. Geldim Can dördüncü soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Nokta nokta divan edebiyatı şairi nokta nokta tarafından mesnevi türünde kaleme alınmış bir hikayedir. Emek abi mesnevi. Yuvarlak içine aldım. Tüm soruyu karalamıyorum. Anahtar ifadeler bulmam lazım. 126 beyitten oluşmaktadır. Emek abi buradan kimse soru çözemez. Kimse hangi eserin kaç beyitten oluştuğunu bilmez. Tamam, sıkıntı yok. Türk edebiyatında ilk fabul örneği olarak kabul edilir. Aa Emek abi aklıma iki tane eser geldi. Bana birazcık daha bilgi verirse ben bunu yaparım. Bu mesnevide öküze özenen ve sonunda canından olan bir eşeğin hikayesi anlatılır. Emek abi sen derste anlatmıştın. Bak öküzün boynuzlarına özenirken kulaklarından olan bir eşeğin hikayesi hangi mesnevide geçiyordu? Şeyhinin Harnamesinde geçiyordu. Har zaten ne demekti? Eşek demekti değil mi? Eşekname. Şeyhinin yazdığı eşekname. Şeyhi neydi? Bir göz doktoruydu. Padişahın gözünü tedavi ediyordu. Padişahın gözünü tedavi ettiği için padişah da gidip ona tımar veriyordu. O da o zengin oldum işte bu sefalet hayattan kurtuldum. Yuhu artık her gece partileyeceğim. İşte hemen toprağıma gitmeliyim derken yola çıkıyordu. Ve toprağına giderken onu çeteciler, eşkıyalar, kötü kalpli pislik adamlar etrafını sarıyorlardı. Bunu bir güzel dövüyorlardı. Sonra bu da ne yapıyordu? İstanbul'a geri dönüyordu. Ya efendilik, beylik, zenginlik senin neyine? Sen bir gariban şairsin, otur şiirini yaz diyordu. Ve Harname'deki eşek aslında kimdir? Şeyhidir değil mi? Kendisinden yola çıkarak yazmıştır. Alegorik, sembolik bir mesnevidir. Güzel, ellerine sağlık Emek abim. Geç bakalım diğer soruya. Geldim 5. soruya. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Onun için divan şiirinin Yunus Emre'si denir. Oo Emek abi güzel bir bilgi. Her yerde yok. Hurufilik tarikatının bir üyesi olan şair. Emek abi Hurufilik, tamam benim aklıma bir isim geldi. Birazcık daha okuyacağım sadece. Şiir ve düşüncelerini şeriata aykırı görülmesi sebebiyle Halep'te öldürülmüştür. Emek abi benim aklıma biri geliyor. Özellikle Bektaşiler arasında özel bir yeri vardır. Şiirlerini Azeri şivesiyle ve estetik değeri yüksek bir üslupla kaleme almış, coşkun bir lirizme sahiptir. Emek abi bu hatta 7 ulu ozandan biridir. Aynen. Bunun lakabı Şahı Şehit'tir. Aynen öyle. Aferin sana Can. Vallahi ben bırakayım sen anlat. Harika zeki bir çocuksun sen. Kimi işaretledin Can? Söyle bakalım. Aferin sana Seyit Nesimi. Aynen öyle. Bak hurufilik görürsen, Halep'te öldürülmüştür görürsen, işte örnek veriyorum tuyukları başarılıdır görürsen, Şahı Şehit görürsen, yedi ulu ozandan biridir falan filan görürsen aklına kim gelecek? Seyit Nesimi gelecek. Tamam Can, işaretledin, geçiyorum. Aa geçmeden önce Bak Instagram'dan da Emek abini takip edebilirsin. Çünkü Emek abinin Instagram'da çok güzel kısa kısa videoları var. Uyumadan önce falan onları böyle çerezlik atıp güzelce gidip bir uyku çekebilirsin. Geçiyorum. Geldim 6. soruya. Güzel bir soru kalıbı. Bu şekilde karşılaştırmalı bir soru karşına bu sene çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi Fuzuli ile Baki'nin ortak özelliklerinden biri değildir? Bir kere ikisi de 16. yüzyılda yaşamıştır. Değil mi? İkisi de 16. yüzyılın en büyük şairleri arasında yer alır. Bakalım. Aynı edebiyat döneminin sanatçısı olmaları. Evet, ikisi de 16. yüzyılda yaşadılar. Aynen Emek abim olur. Gazel türünde eser vermeleri doğrudur. İkisinin de ünlü olan gazelleri vardır değil mi? Harikasın. Fuzuli daha çok Allah aşkı ile ilgili gazeller yazıyordu. Baki ile ilgili yazıyordu. Eğlence ile ilgili falan filan yazıyordu. Biri daha çok ilahi aşkı anlatırken diğeri daha çok böyle dünyevi aşkı anlatıyordu. Ama ikisi de ne yapıyordu? Gazel yazıyordu ve bayağı iyilerdi. Türk edebiyatının en büyük gazel ustaları olmaları, kimse buna yok diyemez. Aynen öyle. İkisi de 16. yüzyılda ki bana sorarsan genel olarak bakarsak da en büyük gazel ustaları arasında yer alır. Eserlerinde tasavvufi konulara değinmeleri. Emek abi tamam Fuzuli değinmiş. Hatta Fuzuli dediğimiz adam türbe bekçisidir. Allah aşkıyla doludur, peygamber aşkıyla doludur. Fakat Baki Şeyhülislam olmak istemesine rağmen hiç tasavvufi ilgili şeyler yazmadığı için aşk, eğlence, şarap, dünyanın geçiciliği, güzelliği, işte eğlenilmesi gerektiğini falan filan anlattığı için ya senin gibi adamdan Şeyhülislam mı olur? Hele yazdığın şiirlere bak, tüh Allah kahretsin, başım batmasın demişler. Bunu Şeyhülislam falan filan yapmamışlar. Yani Baki tasavvufi konulara çok değinen birisi değil. Fakat Fuzuli tasavvufi konulara çok değinen birisi. Yani aslında ikisinin ortak özelliği olmayan şıkkı buldum. E şıkkı şiirlerindeki sevgilinin soyut bir karakter olması olabilir. Zaten divan şiirinde genelde sevgili soyuttur değil mi? Ama ikisi de tasavvufa değinmiyor. Fuzuli tasavvufa değinirken gerçekten ilahi aşk için yazarken Baki daha çok beşeri, dünyevi aşk için yazıyor. İşaretledim, geçtim. Gel bakalım 7. soruya. Bu parçada aşağıdaki kaside türlerinden hangisiyle ilgili açıklama yapılmamıştır? Bak yapılmamıştır. Tamam. Kasideler divan edebiyatı nazım biçimleri arasında uzun şiirlerdendir ve beyit nazım birimiyle yazılır. Tamam, buraya kadar hiçbir açıklama yok. Allah'a yakarışı dile getiren. Emek abi Allah'a yakarışı dile getiren neydi? Münacat. Hatta ben ne diyordum? Allah'a müracaat ediyordum. Ona yalvarıyordum, ona dua ediyordum. Ondan isteklerde bulunuyordum değil mi? Kendimi ona bırakıyordum, ona sığınıyordum, ondan bir şeyler talep ediyordum. Tamam. Peygamber Efendimiz'i anlatan Emek abi bu da naattı. Peygamberimizi öven kasidelere ben ne diyordum? Naat diyordum. Güzel. Bir devlet büyüğünü öven, bir devlet büyüğünü övüyorsam onu met ediyorumdur, metiye.
Ya da eleştiren, bir devlet büyüğünü eleştiriyorsam onu hicvediyorumdur, hicviye. Burada mersiye ile ilgili bilgi yok. Peki Emek abi mersiye nedir? Bir devlet büyüğü öldüğü zaman yazılan kasidelerdir. Mesela örnek veriyorum, Baki'nin Kanuni Sultan Süleyman Mersiyesi ünlüdür. Ya da Taşlıcalı Yahya'nın Şehzade Mustafa için yazdığı mersiye ünlüdür. Bak bunlar mersiyeler ölen bir kişinin ardından yazılır. Yukarıda ölümle ilgili hiçbir bilgi vermediği için cevabım ne oldu? Mersiye oldu. Geçiyorum. Geldim Can 8. soruya. Bu parçada sözü edilen nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel bir bilgi sorusu. Bilirsen yaparsın, bilmezsen öyle bakarsın. Divan edebiyatına halk edebiyatından esinlenerek kazandırılmıştır. En güzel örneklerini Kadı Burhanettin Seyit Nesimi vermiştir. Emek abi Seyit Nesimi'den çıkaramasam bile Kadı Burhanettin dediğim zaman senin aklına Allah'ın emri ne gelecekti? Eğer dersi doğru düzgün dinlediysen bu soruyu şu an işaretledin. Eğer bu soruları çözemiyorsan lütfen git 47 günde AYT Edebiyat kampına bir bak. Kadı Burhanettin dediğim zaman aklıma ne gelir Emek abim? Tuyuk gelir. Tuyuğun en önemli temsilcisi kimdir? Kadı Burhanettin'dir. Aynı zamanda Seyit Nesimi'nin de önemli tuyukları vardır. Ama Kadı Burhanettin bu konuda gerçekten harikadır. Geçiyorum. Geldim 9. soruya. Emek abi bu ne biçim soru? Soru değil maşallah Orhun kitabeleri. Hiç korkma Can, böyle uzun sorular genelde en kolay sorular olur. Özellikleri verilen divan nesirleri. Emek abi nesir dediğin nedir? Düz yazı. Aferin sana. Aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir düşünceyi net bir şekilde ifade edebilmek, halka bir konu hakkında bilgi vermek için yazılan nesirlerdir. Bu tür düz yazılarda halkın konuştuğu Türkçe kullanılır. Tefsir ve hadis gibi dini kitaplar, destansı hikayeler bu nesrin özellikleri arasında gösterilebilir. Ben sana derste demiştim ki eğer halk okuduğunu anlayabiliyorsa, halka bir şeyler öğretmek amacıyla yazılıyorsa, halkın konuştuğu dil kullanılıyorsa bu nedir Can? Sade bir nesirdir. Buna ne dersin? Sade nesir dersin. Bak B gitti, D gitti, E gitti. Tamam mı? Devam. Bu nesirle yazılmış eserlerde sanat kaygısı, edebiyatın estetik yönü ön plandadır. Dil son derece ağırdır. Felsefi konularda yazılan eserler buna örnektir. Yani diyor ki beni halk anlamasa da olur kardeşim. Benim amacım ne? Şov yapmak. O zaman bu süslü bir nesir midir? Evet, süslü nesirdir. 2 ne olacak? Süslü nesir olacak. Hop cevabım çıktı. Tamam, devam edelim. 3'e de bakalım. Bu tür nesirlerde halka bilgi vermek, bir düşünceyi aktarmak amacı vardır. Bu eserlerde süslü bir dil kullanmak bilinçli yapılan bir şey değildir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi ile ilgili tarih kitapları buna örnektir. İkisi arasında kalanlara da ben ne diyordum? Orta nesir diyordum. Aha, sade, süslü, orta işaretledim. Geçtim Can. Aşağıdaki eserlerden hangisi yukarıdaki dizelerin sahibi olan ızdırap şairine ait değildir?
Bir kere Emek abi ızdırap şairi hangi şairin lakabı? Fuzuli. Eğer sen Fuzuli'nin ızdırap şairi olduğunu bilmiyorsan önemli değil. Yukarıda zaten sana bazı ipuçları vermiş. Emek abi bilardocu olduğun ortaya çıktı. Puh, Allah kahretmesin Emek abi, gir de ödülünü al dersten sonra. Aşk imiş her ne var alemde, ilim bir kilukal imiş. Tamam, her ne varsa aşkmış diyor. Zaten ilahi aşk dendiği zaman aklımıza gelen sanatçı da kimdir? Fuzuli'dir. Mende Mecnun'dan füsun aşıklık istidadı var. Aşıkı sadık menem Mecnun'un ancak adı var. Diyor ki ya Leyla ile Mecnun'u ben yazdım. Bak Mecnun diyor. Leyla ile Mecnun'u kim yazdı? Fuzuli. Diyor ki Leyla ile Mecnun'u ben yazdım. Herkes onu konuşuyor. Bu ünlü oldu. Halbuki oradaki aşk benim aşkım. Ben. Tamam, siz onlara bakıp ay ne güzel aşk falan diyorsunuz ama o aşkın asıl sahibi benim. Mende Mecnun'dan daha fazla aşıklık var. Aşıkı sadık benim. Mecnun'un sadece adı var. Tüh, Allah kahretsin, eserim benim önüme geçti diyor, değil mi? Bak Leyla ile Mecnun'dan da Fuzuli'yi çıkartabilirdin. Hadi diyelim cahilsin, ondan da çıkartamadın. Ya su kasidesi denen bir kaside var. Emek abi su kasidesini kim yazdı? Fuzuli yazdı. Bak. Dest busi arzusiyle ger ölsem dostlar, fuze eğlen toprağımla yare su. Bak sonu suyla bitmiş. Demek ki bu ne? Su kasidesi. Ya su kasidesi peygamberimize yazılmış en güzel, en büyük kasidelerden biridir. Kim yazmıştır? Fuzuli. O zaman şıklara bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Fuzuli'nin eseri değildir? Leyla ile Mecnun. Emek abi Fuzuli'nin eseri. Geç. Şikayetname Kanuni Sultan Süleyman'a yazıldı. Bazı kaynaklarda onun nişancısına yazıldı derler. Fuzuli'ye aittir. Geç. Sakiname Fuzuli'ye aittir. Geç. Bengübade Fuzuli'ye aittir. Geç. Vesiletün Necat. Vesiletün Necat Fuzuli'ye ait değildir. Kime aittir? Süleyman Çelebi'ye aittir. Bak bu bilgiyi biliyorsan sınavda bunu işaretledin, geçtin can. Bence bu soru çok güzel bir soruydu. Sınavda buna benzer bir soru çıkarsa yamultmazlar, delip geçerler. Emek abi çok teşekkür ederim. Çok güzel bir videoydu. Böyle güzel tekrarlar yaptık. Bazı bilgileri hatırladık diyorsan. Emek abi zahmet etmişsin, emek etmişsin, bir sürü soru yazmışsın, onları çözmüşsün, editini, montajını yapmışsın, kapağını hazırlamışsın diyorsan ki diğer YouTube kanallarının emin ol bu işler için fazladan adamları var, çalışanları var, arkadaşları var. Ben her işimi kendim yapıyorum can. O yüzden abone değilsen Emek abine bir abone olursan, bir destek olursan, bir fikrin varsa bir de güzel yorum yaparsan, oraya da bir like atarsan, Emek abi çüş yani sana da elini veren diyorsan abone <laughs> olabilirsin. Emek abi kaçar, kimseye bulaşma abisinin gülü. Seni çok seviyorum. Cansın can. İyi ki varsın, iyi ki buradasın, iyi ki benimlesin, iyi ki benim öğrencimsin. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Şükürler olsun diyorum. Ben gidiyorum. Bay bay.